Araştırmacılar genç kan transferinin beyin üzerinde canlandırıcı bir etkiye sahip olabileceğini buldular. Tabii bu şu an için hayvan deneyi ve çok kısıtlı insan çalışmaları sonuçları için geçerli. Stanford Üniversitesi Tıp Fakültesi tarafından yapılan bir araştırmaya göre 3 hafta boyunca 3 aylık genç farelerden plazma alınıp 18 aylık yaşlı olanlara 8 doz halinde nakledilmiş ve daha sonra boyutsal hafızalarını, yani nesnelerin büyüklükleriyle ilgili hafızalarını test etmek için bir dizi deneyden geçirmişler. Farelerin genç kan aldıktan sonra çeşitli hafıza testlerinde tutarlı bir şekilde daha iyi performans gösterdiği görülmüş. Buna karşılık yaşlı farelerden yine yaşlı diğer farelere yapılan transfer sonrası aynı sonuç gözlenmemişti. Ve araştırmacılar aynı zamanda genç kanı alan yaşlı farelerin hipokampüsünde yeni bağlantıların olduğunu buldular. Hipokampüs hafızada özellikle boyutsal kalıpları tanıma ve hatırlamada büyük rol oynayan bir beyin bölgesi. Yaşlanmaya karşı çok hassas ve insanlar yaşlandıkça fonksiyonlarında doğal bir düşüş gösteriyor. Alzheimer hastalığı gibi durumlarda ise bu bozulma hızlanıyor ve yeni anıların kaydedilmemesine neden oluyor. İnsanlarda bu durum aynı olup olmadığı tam olarak bilinmiyor. Klinik araştırmalar sınırlı. Ancak bu araştırmaların hücreleri yenileyebilecek veya onarabilecek mekanizmaları araştıracağı veya bu buluşlara ilham olacağı düşünülüyor. Gelişmeleri ben de merakla takip ediyor olacağım. Sağlıkla kalın.